Allahü Teala hepinizden razı olsun. Bu sene bizim Araklımızda parolamız iyilikler çoğalsın, kötülükler azalsın. Bu parola yerini bulmuştur, hedefine ulaşmıştır. Daha güzel Araklı için, daha iyiye doğru, daha hayırlıya, daha bereketli bir Araklı için hepimiz seferber olduk. Bu tablo bunu gösteriyor. Cenab-ı Allah hepinizden kat kat razı olsun. Bu sene kutlu doğumu haftamızın teması vahdet ve tevhid. Yani gelin birlik olalım. Dağınıklığa yer yok. Dağınıklık istemiyor. Hazreti Allah'ımız dağınıklığı sevmiyor. Bismillah. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allahü Teala'nın ipine sımsıkı sarılınız. Kur'an'ına yöneliniz. Ve enibu ilallah. Allah'a yönelin. Ve tubu ilallah. Allah'a tövbe edin. Ve firru ilallah. Yönünüz, kaçışınız, hedefiniz Allah'a doğru olsun. Bu Allah'ımızın davetidir. Birlik olacağız, beraber olacağız. Aziz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashab-ı kiramı ile beraber otururlarken şöyle kumların üzerinde bazı çizgiler çiziyor yan tarafına ve o çizgilerin ortasında bir doğru çizgi çiziyor. İşte benim dosdoğru yolum, ehli sünnet vel cemaat yolu budur diye ashabına onu tarif ediyor. Ehli sünnet vel cemaat yolunun yolcuları, kutlu doğum programımıza şeref verdiniz. Siz Hazreti Peygamber'in ümmeti olarak geçen Cuma vaazında da dediğim gibi burada bu çatı altında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sesine kulak veremezsek yarın Livaul Hamd sancağının altına nasıl yerimiz olabilir? Buradan hazırlayacağız oradaki yerimizi. Hamd sancağının altında yer bulabilmemiz için bugün burada yerimizin olması lazım.